Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere muhteşem pasta tarifim var. Bunun için öncelikle çırpma kabımızın içerisine 4 adet yumurta, 1 su bardağı şeker ekliyoruz ve güzelce şeker eriyene kadar çırpıyoruz. Yapımı oldukça basit, kat kat lezzetli bir pasta olacak. Bakın bu şekilde rengi açıldı. 1 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Mikserin en düşük devirinde çırpıyorum bu esnada. 1 su bardağı da süt ekliyorum. Şöyle kısaca mikserin en düşük devirince karıştırdım sadece. Ardından spatula yardımı ile devam edeceğim. İlk etapta 1 su bardağı un ekledim ve eliyorum. Daha yumuşak, pufidik, güzel kabaran bir kek için elemenizi tavsiye ediyorum. İkinci su bardağı ekledim ve eliyorum. Üçüncü su bardağını da ekleyeceğim. Ondan önce bir paket kabartma tozunu ekliyorum ve eliyorum. Bir paket vanilya ekliyorum. Vanilya olmasa da olur. Meyveler kullanacağız. Kakao vesaire kullanacağımız için onların aroması da yeterli. Vanilya varsa ekleyin, yoksa eklemeyin. Şöyle bir karıştıracağım. Ardından 3. su bardağı bunu da ekleyeceğim. Kıvamına bakın. Sizler de kontrollü bir şekilde ekleyin. 200 milimlik su bardağı kullandım. 3. su bardağını ekliyorum şu an. Onu da eliyorum. Ve bu tarif için 3 su bardağı un yeterli geldi. Yumurta ve şekeri güzel çırpamazsanız daha az un alacaktır. Lütfen kontrollü olun. Güzelce karıştırdıktan sonra kek harcımızın 3'te 1 kısmını ayrı bir kaba ekliyoruz. Ayırmış olduğumuz harcın içerisine 1 yemek kaşığı kakaoyu eliyoruz ve karıştırıyoruz. Ben bu şekilde dikdörtgen borcam kullandım. Kare, dikdörtgen, yuvarlak, elinizdeki herhangi bir kalıpta yapabilirsiniz. Hazırlamış olduğum kek harcını döküyorum. Fırınımı 180 derecede ısıttım önceden. 10 dakika önce açmıştım. Fırınımı 180 derecede ısıttım. Alt üst ayarda.
Spatulanın ucu ile keki düzleştiriyorum. Her tarafına eşit bir şekilde yayılmasını sağlıyorum ve hazırlamış olduğum kakaolu kek harcını bu şekilde parça parça döküyorum. Ve bıçakla bu şekilde zikzaklar çiziyorum. Ben gelişigüzel üzerine ahududu koydum. Yaban mersini olabilir, çilek olabilir, vişne olabilir. Yani mayhoş lezzetler çok yakışıyor. Eğer yoksa ekleme edebilirsiniz ama eklemenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel oluyor. Buzluktan çıkartıp kullanabilirsiniz. Buzlu buzlu kekin üzerine ekleyebilirsiniz. Hiçbir şey olmuyor. Her zaman buzluktan çıkarmış olduğum ahududu da kullanıyorum. Ama bunlar tazeydi. Şöyle hafifçe üzerine bastırıyorum. Kekin içerisine girmesini sağlıyorum. 180 derecede alt üst ayarda ısınmış fırına süreceğim. Benim fırınım 22 dakikada bu keki pişirdi. Fırından fırına pişme süresi değişir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirin. Kürdan testi yapın ve o şekilde fırından çıkartın. Kekimiz çok güzel bir şekilde pişmişti. Pamuk gibi. Görmüş olduğunuz gibi arkada duruyor. Şimdi güzel, lezzetli bir kakaolu krema hazırlayacağız. Bunun için tencereme 1 litre sütü ekliyorum. 2,5 yemek kaşığı kakao ekliyorum. Yani 25 gramlık bir paketin tamamını kullanabilirsiniz. 5 yemek kaşığı tepeleme, yani böyle dolu dolu tepeli tepeli 5 yemek kaşığı unu ekliyorum. 5 yemek kaşığı şeker ekliyorum. Ve pürüzsüz bir kıvam elde edene kadar güzelce çırpıyorum. Güzelce kaynayana kadar karıştırarak kremamı pişirdim. Şimdi içerisine 4 yemek kaşığı krem şanti ekleyeceğim. Krem şanti hem kıvam verecek hem de lezzet verecek. Krem şanti ekledikten sonra bir blender veya mikser ile güzelce çırpıyoruz.
Ve hazırlamış olduğumuz kremayı kekin üzerine döküyoruz. Çok lezzetli bir krema oldu. Kek zaten pamuk gibi yumuşacıktı. O ahududu güzel bir mayhoşluk vermişti. Şimdi üzerine hazır kavrulmuş kadayıflar oluyor. Bu kadayıfları bu şekilde üzerine serpiyoruz. Ben taze kadayıfı kavurup dolaba kaldırmıştım. Lazım oldukça çıkartıp kullanıyorum. Ama Türkiye'de birçok markette kavrulmuş bir şekilde hazır kadayıflar satılıyor. Üzerine bu şekilde serptim. Hem görüntü açısından hem de lezzet açısından çok güzel olmuştu. Güzelce tamamen soğuyana kadar buzdolabına kaldırıyoruz. Ben hemen sabah yaptım. Öğle saatlerinde pikniğe giderken götürmüştüm arkadaşlara. Yani hemen soğumasını istiyorsanız buzluğa atın. Hemen buzlukta soğuyacaktır. Güzelce üzerinde çilek ile süsledim. Şimdi size kıvamını göstereceğim. Yani aynı gün içerisinde yapıp ikram edebileceğiniz bir pasta tarifidir. Kat kat lezzetli olan bir pasta tarifidir. Şimdi yumuşaklığını da sizlere göstermek istiyorum. Lezzetli ve akışkan bir kreması vardı. Kekin dokusu harikaydı. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.